Kardeşlerim, ateist ve dinsizlerin bir iddiası da Nikola Tesla ne zaman ki kiliselerin üzerine paratoner takıldığı zaman din ile bilim tartışması bitmiştir der. Ne kadar yazık. Paratoner yıldırımları göndermez. Onları sadece etkisini başka yerlere yarar. Paratoner bir bilimdir. Allah'ın sonsuz esmalarının bilim adamlarıyla bulunmuş bir şeyidir. Eğer Allah imtihan olmasaydı bırakın paratonerleri, Gazze'deki camilere bomba düşmesini engellerdi. O kadar bebeklerin, yavruların ölmesini engellerdi. Ama Allah o kadar adil ve sabırlı ki imtihandan dolayı bilimi şu anda ateistler, dinsizler, Yahudiler elinde olsa da sabırla bekliyor. Çünkü Allah sınavda adildir. Müslüman oldun diye sana torpil geçecek halim yok. Bilimi de en iyi evreni yaratırken Allah yaratmıştır. Paratoner de Allah'ın bir kanıtıdır.